Evet, herkese afiyet olsun. Neydi abla tatlımızın adı?
Trifle tatlısı.
Haydi buyurun, meşhur İngiliz tatlısı. Evet Aslı Hanımcığım, nasıl buldunuz tatlıyı?
Harika.
Magnolia gibi beklemiştiniz, öyle geldi mi?
Ben şimdi bilmediğim için araştırınca magnolia şeklindeydi. Sadece arasında bisküvisi yoktu. Yani çilekli ya da muzlu olarak hani görmüştüm.
Peki içteki kremayı magnolia gibi buldunuz mu?
Üzerinde ganajı vardı. Yok hayır, daha farklı bir aroması var.
Aroma olarak.
Çok da güzel.
Kaymaklı dondurma gibi yani.
Yani çok güzel.
Bildiğin kaymaklı dondurma yiyorum.
Beğendiniz mi?
Beğendim.
Peki afiyet olsun.
Afiyet olsun. Çok afiyet olsun.
Gamze Hanım.
Yiyin arkadaşlar, yiyin. Çekinmeyin. Yiyin.
Yiyin yiyin bu arada, bitirin tatlılarınızı.
Ben size yiyin, yiyin. Bitiriniz.
Evet, tadı güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Ama ben sizden böyle hafif bir tatlı beklemiyordum Lilya Hanım.
Neresi hafifmiş onu bunu?
Hani siz haftanın ilk gününden beri diyordunuz ya el açması, el açması.
Çok iddialı oldu.
Ben sizden böyle hani daha ağır şerbetli bir tatlı beklerdim açıkçası.
Şimdi Gamzeciğim size açıklama yapacağım.
Evet.
Ben kendimize yöresel Kırım baklavası var. Onu açmak istedim. Gerçek yapmak istedim. Onu kurutma saati tek bir saat hamur açtıktan sonra kurumalı.
Yani size de yakıştırırdım.
O biraz zor yapılıyor ve çekme.
Ben onu bekledim biliyor musun sizden? Çok iddialı dedim, mutlaka bunu yapacak. Çünkü beni de rakip gördüğünü dün söyledin ya.
Evet.
Tatlın güzel olmuş ayrı. Fakat ben senden gerçekten daha ağır bir tatlı.
Ama bunu nesi hafif? Ben kremasını muhallebi yapıp etmedim. Bunu biraz ne etmesin, keki ayrı, keki
Yok hayatım, o onlar o açmaya göre alakası, açmayla alakası var mı yani?
Leyla Hanım hani her şey basit biliniyor ama gerçekten hiçbir şey basit. Sonuçta hazır olan bir şey bile biz emek harcıyoruz sonuçta.
Tabii ki emek var da. Tabii o başka bir şey.
Peki beğendiniz mi bunu Gamze Hanım?
Kadir Bey tadı güzel olmuş ama çok basit. Hani sizden böyle beklemezdim. Hani ben dedim şimdi Lilya Hanım bize döktürecek böyle şerbetli ağır bir tatlı bekledim. El açması, el açma.
krem şanti kullanmadım.
Ben dedim şimdi kat kat börekler, mantılar, tatlılar bekledim.
Peki hayır, Gamze az önce, çok pardon Gamze az önce, çok pardon Gamze az önce dedi ki kolay demeyin dedi, hazır bir şey bile yapmak dedi süre alıyor dedi.
Evet Kadir Bey emek istiyor.
Şimdi tatlıya basit dedi.
Ya hayır basit derken yani ben sizin için dedim.
Hiç basit değil çünkü ben hazır.
Ben size göre
Size göre diyor.
Evet,
dedim hani
Size göre diyor.
evet.
sizin farkı şu Kadir Bey ilk günden beri hazır olursa ben kabul etmem.
Niye o Leyla Hanım'ın farkı ne sizden? Peki burada hazır bir şey var mı Gamze?
Ona ya hazır bir şey tabii malzemeleri bunun.
Yani keki kendi yaptı, kremayı
Hiçbir şey yok.
Kadir Bey ben
Kendisi kendim.
bakın paket krem
Ben krem.
bakın siz beni ikilemeye düşürüyorsunuz beni.
şanti değil. Sen kendin düşünüyorsun kelime, biz düşürmüyoruz.
Hayır Kadir Bey.
Emine Hanım dedi ya kolay diye. Emine Hanım'a döndün dedin ki, yani ben sağırdıysam duydum. Dedin ki kolay demeyin, hazır olan bir şey bile yapmak süre alıyor dedin.
Evet.
Uğraş istiyor dedin.
Evet.
Sonra da döndün dedin ki hanımefendi güzel olmuş ama basit bir tatlı. Yani şimdi ikileme ben mi seni düşünüyorum, sen mi kendin düşüyorsun?
Hayır Kadir Bey, Lilya Hanım'a göre, ondan beklentime göre dedim. Hani o dedi ya ben el açması, ondan şerbetli bir ben kendime ifade edemiyor muyum?
Peki dedin ki tamam sonra, çok pardon, sonra da dedin ki hazır dedim. Dedim ki sana içinde hazır bir şey yok bunun. Keki de kendi yaptı, kremayı da kendi yaptı. Hepsini kendi yaptı yani, çırptı.
Keşke şerbetli bir tatlı yapsaydı, bizi şaşırtsaydı.
Tamam bak ona bir şey demiyorum.
He, onu demeyin ama belki heyecandan hani o anki şey.
Ona bir şey demiyorum. Gamzeciğim 5. gün oldu Allah'ını seversen.
Ama Kadir Bey, Kadir Bey.
Peki Emine Hanım siz nasıl buldunuz?
Tadı olarak güzel de gerçekten bekledim. Çünkü ben seni rakip olarak gördüm.
Emine Hanımcığım, ben söyledim size, daha bir kere açıklayayım.
Röportajımda da söyledim zaten.
Kendini övmesinin ardından siz böyle hamur işi, tatlı, şerbetli bir şey beklediniz.
Yap. Evet, evet, evet.
Çünkü evet yani biraz arkasında durmadım.
Siz de beklediniz, evet. Eğer eskisi gibi 3 saat süre olsaydı ben zaten o baklava yapacak idim.
Ama işte hepimiz aynı ya Lilyacığım.
Şimdi aynı biliyorum. Ben o baklavanın yapması biraz ben
Hepimiz aynı. Benim canım yok muydu peki?
Peki Leyla Hanım sizin
pişirme süresi.
Şerbetli de kırım baklavası
hakkınızı yedi mi?
Yok yeme.
yapmak başka bir şerbetli
Çok pardon, Leyla Hanım sizin
Yok
tatlı yapmak.
hakkınızı yedi mi?
o yeme. Yeme diyor.
Hani şimdi öyle söyleyince sanki Leyla Hanım da yemiş gibi oldu.
Yok yani işte hani süre aynı ya.
Anladım. Tabii ki süreler aynı.
Evet, evet. Evet.
Önemli olan az sürede çok iş çıkarmak.
Aynen.
Yani isteyen hamur işi yazsaydı menüsüne kimseye engel olmadık tabii ki de isteyen yazabilir.
Tabii.
Peki siz beğendiniz mi Necla Hanımcığım?
Ben gerçekten böyle güzel olmuş yedim. Eline koluna sağlık. Ben bunu farklı bir tatlı olarak düşünmüştüm.
Daha çok Magnolia gibi geldi galiba gözünüze.
He, güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Yani gerideki şeyde de söylediğim gibi ama dedim hani yapacağına bağlı.
Afiyet olsun.
Herkes farklı yapıyor. Ama bu şeyi yeni yedim. Güzel.
Ben hazır ve krem şantiyi çırpıp da yapabilirdim.
Eline koluna sağlık. Yok, çok güzel olmuş.
Geri demiştirdim.
Peki hepinize afiyet olsun efendim. Ablacığım eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Tatlının kreması çok kıvamlı ve lezzetli olmuş. Güzel çıkmışsın.
Yok, gerçekten.
Olsun.
Kekini güzel yaptım, böyle tane tane döküldü.
Evet, evet.
Hamur olmadı ve güzel de kabardı. Ben beğendim tatlını.
Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık. Afiyet olsun herkese. Evet, haftanın son yemeklerinin tadına baktık.
Afiyet olsun.
Şimdi hazırsanız haftanın son puanlarını vermeye gidiyoruz. 15.000 TL'nin sahibinin belli olmasına sadece dakikalar kaldı. Haydi bakalım bu masadan 15.000 TL'li kim kalkacak hep birlikte göreceğiz. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.